Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten özel videolarla yine sizlerle beraberim. Karizmatik oyuncumuzun en eski anılarını bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalımı izlemeye devam ediyorsunuz. Eğer öyleyse kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.